Selamlar. Bugün sıra daha üst düzeylere ee, doğru çıkmakta. Yani T P A Genel Müdürü değil, T P A Genel Müdür Yardımcısı değil. Şimdi bakanımıza gidiyorum. Ben Alparslan Bayraktar'a çok kızgınım ve bu kızgınlığımda o kadar haklıyım ki. Niye biliyor musunuz? Şimdi on beş Temmuz destan, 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 destan. Sen on beş Temmuz bir lütuf olsun sizler için, siz makam sahiplerine ve bakanlığının bir tek on beş Temmuz şehidi M T A Genel Müdürlüğü Jeoloji Mühendislerinden Enerji Dairesi'nde çalışan Cuma Dağ olsun. Cuma Dağ otuz dokuz yaşında, daha hayatının orta yaş denilebilecek seviyelerinde, tamam mı? Beş buçuk yaşında çocuğunu göğsünde son defa uyutup o gece on beş Temmuz'da aşağılık FETÖ'cüler kanlı darbe girişimine e, hani e, girişimi için e, girişimde bulunup ondan sonra anayasanın üç yüz on ikinci maddesine göre bu ilkeyi yıkmaya çalışsınlar. Anayasal düzeni bozmaya çalışsınlar. Ve sen Cuma'nın beş buçuk yaşında son defa göğsünde uyutup yatağına koyduğu evladını bakan ol, bir salise arama. Ama bakan olup aramıyorken Ankara on dokuzuncu Ağır Ceza Mahkemesi'nde torpili Fahri Kasırga nedeniyle darbenin sekizinci yılında ancak yargılanabilen Fetö P D Y sanığı Besim Şişman'la Abu Dhabi'lerde git bir araya gel. Bu arada hakkında FETÖ davası açılacak biri de elini kolunu sallaya sallaya Türkiye'den yurt dışı kapılarından nasıl Abu Dhabi'ye gidiyorsa o da ayrı bir mesele. Sen bu adamın hamiliğini yap. Bu adamın hamiliğini yap. Geliyoruz bilgisayarıma doğru yanaşıyoruz. Gördünüz mü, görüyor musunuz? Bakın bu Bakan Bey, tamam mı? Şu da on dokuzuncu Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmakta olan ve torpili Fahri Kasırga ortadan kalktıktan sonra yargılanmaya başlanan T P A'nın eski genel müdürü, FETÖ sever, FETÖ P D Y hakkında on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Adıyaman'da kaçakçılık şubede bir FETÖ P D Y soruşturması açılmış olan, darbe sonrası bu Ankara'ya sevk edilen, yine Fahri Kasırga'nın bu Adalet Bakanlığı'ndaki bağlantılarıyla bunun yıllarca üstünü örten, iki bin on sekiz yılında anayasal suçlar ve terörle mücadelede benim yaptığım e, suç duyurusunun üzerini de örten ve sümen altı eden kişi nedeniyle yargılanmamış olan BesimŞişman. Bakın açıklamayı ne demiş? Demiş ki ADİPEK kapsamında geldiğimiz Abu Dhabi'de Türk firmalarımızın standlarını ziyaret ettik. Firma yetkililerinden ürünleri hakkında bilgi aldık, başarılar diledik. Bak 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 sen, bak sen. Başarılar diledin ha? Başarılar diledin ha Bakan Bey? Öyle mi? Ha? Ben iki bin yirmi üç yılı Ağustos ayında K H K ile işten atılmış olan, yıllarca FETÖ'ye insan kaynağı desteği sağlamış olan, bu bağlamda eski adıyla Personel Daire Başkan Yardımcı, Yardımcı, Personel, Personel Başkanlığı'na yardımcılık etmiş. Sonra da yeni adıyla İnsan Kaynakları Daire Başkanlığı'nı yıllarca yapmış bir Yahya Pektaş yüzünden kovulacağım kampüsten. Özel halka bile açık olan kampüsten ve seni arayacağım, özel kalemini arayacağım. Siz bana geri dönüş yapmayacaksınız, öyle mi? Ha, sonra iki bin yirmi dört Ramazan'da devasa otuz kişilik bir sofra kuracaksın ve bakanlığının, bakanlığının beş buçuk yaşında yetim kalmış, beş buçuk yaşında yetim kalmış evladını o masaya reva görmeyeceksin ha bu devletin parasıyla. Vallahi Bakan Bey, ben sizi, benim dilim biraz şeydir ya, e, gömdükçe gömeceğim Sayın Bakan. Sizi o koltuktan aldırmak için de elimden geleni ardıma koymayacağım. Ha, gelelim sizin kariyerinize. Trabzonlusunuz. Bildiğim kadarıyla benim gibi bir İmam Hatip mezunusunuz. İTÜ Makine Mühendisliği mezunusunuz. İTÜ de bir tuhaf üniversite. Çünkü Cuma'nın e, şehit olduktan sonra e, M T A'daki odasına atılmış ajandanın içinde İTÜ hakkında Teknikliler nokta com diye bir site vardı. Bedih Gümüş'ün adı vardı. Bakıyorsunuz hem e, görevlere gelenlerin tamamı İTÜ'den. E, bu FETÖ'nün, e, ben e, FETÖ'nün e, üniversite ayağının İTÜ olduğunu düşünüyorum o ajandadaki bilgilerden. Onu da söyleyeyim. Neyse, burayı geçelim.
O ajandayı zaten ihbar ettim. Yalnız iki bin yirmi üç Aralık'ta ettiğim ihbar hala bir savcı çağıramadı. Niye çağıramadıysa içinde Genelkurmay'da e, o zaman albay olan bir albayın adı vardı ya iki bin altı yılı sonlarına doğru. Herhalde ondan dolayı. Bir de bürokrasi imamı vardı, kuvvetli bir imam. Ondan dolayı aramıyorlar herhalde de istediğiniz kadar aramayın. Ben o ajandayı da e, işleme sokturacağım. Ve o ajandanın içinde Hilmi Güler Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı iken Türkiye'nin altın madenleri ve dördüncü grup soy metalleri nasıl peşkeş çekilmiş Amerikalı ve Kanadalı şirketlere, onun da sırrı vardı. Bunu da söyleyeyim. Neyse, burayı da geçiyorum. Ha, Bakan Bey, İTÜ Maden Mühendisliği mezunuymuşsunuz. Sonra E P D K'ya e, uzman olarak girmişsiniz. E, daha sonra e, hani bu uzmanlığınız sırasında keşke E Y T gelse de emekli olsak fikrinde odanızda zamanınızı geçirirken, geçiren biriyken herhalde sizin kariyer basamaklarına tırmanmanız es, işte e, Taner Yıldız Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı iken bakan yardımcısı olan Hasan Murat Mercan'ın kızıyla bir izdivaç e, fikrinden sonra oldu sanırım. Oradan sonra E P D K'da danışman oluyorsunuz. Sonra müsteşar yardımcısı oluyorsunuz. İşte müsteşar yardımcısı olduğunuz, olduğunuz vakit sizin sekreterlerinizin biri de şu anki eşiniz olan Sacide Simin Hanım'dı. Anlatabiliyor muyum? Sacide Simin Mercan'dı yani. Ondan sonra işte bakan yardımcısı oluyorsunuz ve en nihayetinde bakan oluyorsunuz. Vallahi böyle kariyer basamaklarına tırmanmakta ne var ki? Ne var ki? Önemli olan senin sahip olduğun yeteneklerle bir yerleri, bir yerlere gelebilmek. Öyle birinin itelemesiyle ebem de gelir yani. Ya da anaokulundaki çocuğu getir, o da gelir. Bu zor bir şey değil bu. Anlatabiliyor muyum? Neyse, neyse. Bakanımız bakan oluyor ya. Bakan olur olmaz yaptığı ilk icraatlerden biri ne biliyor musunuz? Kuzeni, kuzeni Cem Erdem'i T P A O T C'ye genel müdür yapmak. Hayırdır Bakan Bey? Siz bakan olunca kuzeniniz de T P A O T C gibi bir yere genel müdür olmayı hak ediyor mu? Ha? Hak ediyor mu? Ha, bu bağlamda ben de ne yaptım? Cem Erdem'in e, bir şeyine baktım. İşte T P A O T C'nin sayfasından e, Cem Erdem'in e, kariyer basamaklarını nasıl çıktığına baktım. E, kendisi bin dokuz yüz yetmiş bir doğumlu.
İTÜ Denizcilik Fakültesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisi kendisi. Kariyerine de baktım. Uzak yol firmasında vardiya mühendisi olarak iş hayatına atılmış. Sonra buradan sonrası büyük ihtimal torpildir diye düşünüyorum. Başbakanlık Denizcilik Müsteşarı, Denizcilik Uzman Yardımcısı olarak göreve başlamış. Sonra Deniz İşleri Daire Başkanlığı'na gelmiş. Sonra Gemi Denetim Dairesi Başkanı olmuş. Ulaştırma Bakanlığı'nda İç Sular Genel Müdürlüğü Daire Başkanlığı yapmış. Ondan sonra Denizcilik Genel Müdürlüğü'ne Genel Müdür Yardımcısı olmuş. Ve bakın Alparslan Bey ile beraber bakan yardımcısı oluyor ya Alparslan Bey. iki bin yirmi yirmi iki arasında T P A Deniz Operasyonları Daire Başkanı olmuş. Şimdi T P A'ya O T, T P A O T C Genel Müdürlüğü'ne giden yolda taşlar döşeniyor, tamam mı? iki bin yirmi iki yirmi üç arasında da T P A O T C'de Genel Müdür Yardımcısı olmuş. Ve Melihan Bilgin'in görevden alınmasıyla da Cem Erdem T P A O T C'ye Genel Müdür olmuş. Şimdi kuvvetli bir duyum var. Ne var biliyor musunuz? Cem Erdem, Cem Erdem genel müdür olduktan sonra T P A O T C'ye yirmi beş milyon dolarlık bir naylon fatura kesilmiş. Daha sonra bu naylon faturayı TİPİ'nin o zamanki genel müdürü Halim Çakmak'ın imzalaması gerekiyormuş. Halim Çakmak da duyum odur ki ben bunu imzalamam demiş. Bunun karşılığı yok demiş ve Halim Çakmak görevden alınmış. Ama Halim Çakmak görevden alın-, alınıyor. Genel müdürlük görevini bırakıyor TİPİ'nin genel müdürünü. Kendisi Halim Çakmak Bey TÜYAS diye bir şirket kuruyor. Şimdi bu şirket petrol, sondaj, arama, üretim, ticaret A Ş şirketi. Tamam mı? Siz diyelim ki bakanın kuzeni T P A O T C Genel Müdürüyken işte Cem Erdem yüzünden bakanla dikleştiniz ve koltuğunuzdan oldunuz. Peki böyle bir dikleşme sonucunda AlparslanBayraktar Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı iken Halim Çakmak'ın bu piyasada iş yapma şansı var mı? Var mı? Yok. Ben size söyleyeyim. Yok. Vallahi yok. Billahi yok. Ama Halim Çakmak sanki kendi yağında kavruluyormuş gibi, tamam mı? Piyasadan işler almaya çalışıyor. Yani hani T P A O T C'den herkesin kulağından kulağa yayılan bu karşılıksız yirmi beş milyon dolarlık faturayla bir devletin paraları birilerinin cebine kanalize edilirken herhalde Halim Çakmak'ın bu yeni kurduğu firma üzerinden de E, gene e, bu devletin paraları bir şekilde birilerinin cebine e, transfer edilmeye devam ediliyor. Vallahi herkeste şu mantık var herhalde. Devletin malı deniz, yemeyen donu, domuz. Ya da hadi biraz kibarlaştıralım. Domuz hani bizim dinimizde sevilmeyen bir hayvan ya. Devletin malı deniz, yemeyen keriz. Ya kul hakkı ne olacak? Siz kul hakkına inanıyor musunuz? Kul hakkına inanıyor musunuz? Kul hakkı ne olacak? Ya cennete girebilecek misiniz kul hakkıyla? Allah'ın affetmediği iki günah var. Bir, diyor ki bana şirk koşarsan seni affetmem. İki, kul hakkı yersen sana affetmem. Çünkü kul hakkı, hakkına girdiğiniz kul veya kulları, tamam mı? Kullarla alakalı. Onların hakkını helal etmesi lazım. Bakan Bey, ben size hakkımı helal etmiyorum. Ben size hakkımı, tamam mı? on beş Temmuz destan dediğiniz ve canlarımızı size borçluyuz, koltuklarımızı size borçluyuz, minnettarız, ahde vefa borcumuz var deyip de o şehidin beş buçuk yaşında yetim kalmış evladını bir salise dahi aramadığınız için size hakkımı helal etmiyorum. Tamam mı? iki yüz elli bir insanın hunharca katledildiği, bu ülkeyi yıkmaya çalışan on beş Temmuz'u yapan FETÖ'cülerden şu an on dokuzuncu Ankara Ağır Ceza Mahkemesi'nde FETÖ P D Y sanığı olan bir Besim Şişman'ın reklamını tüm dünyaya yaptığınız için, onun hamileliğini yaptığınız için de size hakkımı helal etmiyorum. Ayrıca, ayrıca FETÖ itirafçısı olduğu sağlam MİT kaynaklarıyla sabit Umut Önder Su'yu T P A'ya genel müdür yardımcısı yaptığınız için size hakkımı helal etmiyorum. Siz belli ki FETÖ'cülere, FETÖ itirafçılarına, kripto FETÖ'cülere, FETÖ'ye yardım ve yataklık eden herkese hamilik yapıyorsunuz. O zaman benim aklıma bunu Berat Albayrak'a da söylemiştim. Ona bir dosya vermiştim T P O hakkında ve verirken bu Pogina'da bir gün videosu var ya, Ferhat Taş tarafından YouTube'a büyük bir şeyle yüklenen, gururla yüklenen, daha sonra da YouTube'dan ışık hızıyla silinen Pogina'da bir gün videosu var ya, o videonun üstüne yazdım ki Ferhat Taş'la BesimŞişman arasındaki yakın ilişkiyi anlatmak için ki Ferhat Taş on yedi yirmi beş Aralık'ın ikinci dalgasında e, Başbakanlık genelgesiyle FETÖ P D Y, e, FETÖ P D Y'cilerden biri olduğu için, onların üyesi olduğu için görevden alındı Kemalettin Tokatlı ile beraber Haziran iki bin on dörtte. Neyse, bunun üzerine iki ay sonra Ağustos iki bin on dörtte dokuz yüz altmış bin lira iki bin on dört yılında para verilerek nemalandırılan Cemal Gülas'ın bir minnet hediyesi olarak Pogina'daki ultra, hiper, süper lüks E, yayla evine gidiyorlar ailecek ve orada Ferhat Taş, işte BesimŞişman, Erkan İnce, Cemal Gülas harika bir doğa belgeseli çekiyorlar adeta bu devletin parasıyla. Neyse, o videonun üstüne demiştim ki bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Ya da körler sağırlar birbirine ağırlar. Ya da bir atasözü daha söyleyelim mi? Bozacının şahidi şıracı vesaire gibi. Yani Bakan Bey, Bakan Bey, yani Besim Şişmanlar, işte FETÖ itirafçılığı yapan Umut Önder Sular, e bunlar sizin arkadaşınızsa, e bunlar arkadaşınızsa bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Siz kimsiniz Bakan Bey? Ha? Siz kimsiniz? Biz ne anlayalım Türk milleti olarak? Geri zekalı yerine mi koyuyorsunuz bizi? Ha? Siz bir şehidin beş buçuk yaşında yetim kalmış evladını bir kere bile aramaz sormazken bu bakanlığın tek on beş Temmuz şehidi. Ne oluyoruz ya? Siz milleti kandırıyorsunuz. Millet on beş Temmuz destan değil millet. Millet, millet. Bunlar on beş Temmuz'u FETÖ'cülerle beraber demek ki organize etmişler. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi, bu da şahane bir FETÖ projesidir, bir A B D projesidir. bin dokuz yüz doksan yedi yılı otuz Mart'ının Zaman Gazetesi'nde, tamam mı? FETÖ'şün sözleriymiş gibi söylenen bir A B D projesi. on beş Temmuz'da geçtiyse millet, millet, millet uyumayın millet. Millet uyumayın, uyumayın. Bak şimdi de ne diyorlar? Abdullah Öcalan üzerinden kırk bin tane P K K terör şehidi var. E işte bu kırk yıl boyunca, ya kaç yıllardan beri bin dokuz yüz seksenden sonra ortaya çıkmış bir terör örgütünü otuz kırk yıldır kapatmamışlar, kırk bin tane şehit verilmiş. Şimdi neymiş? İşte şey M H P Genel Başkan Yardımcısı neydi? Semih Yalçın diyor ki işte P K K bitecekmiş de kimse işsiz kalmayacakmış, ekonomi şaha kalkacakmış, zartmış da zırtmış da. Millet uyutuyorlar bizi, millet, millet, millet uyutuyorlar. Bakın, bakın biz Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçince de uçacaktık değil mi? Evet, uçuyoruz. on beş yirmi milyon tane ne ödüğü belirsiz mültecinin arasında uçuyoruz. Yani günlük bir yumurta yeseler on beş yirmi milyon yumurta gider. Yumurtaya niye zam geliyor? Mülteci kaynadığı için geliyor. Ekonomi berbat, emekliler on iki bin beş yüz lira maaşla zam da alamayacaklar kök ücret nedeniyle. Anlatabiliyor muyum? Uyu, yani uyumaya devam mı edeceksiniz? Yoksa bu ülkeye sahip mi çıkacaksınız? Kimler kimlerle görün ya. Cumhurbaşkanımız da Fettah Tamince'lerle kurdale kesiyor mesela. Neden?
Neden, neden? on yedi yirmi beş Aralık'tan sonra Zaman Gazetesi'nin yüzde onu hissedarı olan bir adamın hapiste olması gerekiyorken sen onunla yan yana kurdale kesiyorsan biz ne anlayacağız Cumhurbaşkanımız? He? Biz ne anlayacağız? Niye o gün Cuma'yı sokağa döktün? Niye o gün sokağa çıkanları sokağa döktün? Madem FETÖ'cülerle beraber yürüdük biz bu yollarda, beraber ıslandık yağan yağmurlarda yapacaktınız. Niye? Niye, niye? Niye ülkeyi bu hale getirdiniz? Ha? Ne istiyorsunuz siz bu ülkenin insanlarından? Ne anlayalım biz? Uyanın millet, uyanın, uyanın. Bakanı, osu, busu, hep aynı ayak ya. Uyumayın, uyanın. İyi günler diliyorum.